Merhabalar, bu videoda sayfalar arası geçiş işleminin nasıl olacağını göreceğiz. Bir tane ana sayfamız olacak. Altında da birden fazla sayfa olacak. Bakın ana sayfa, işte birinci sayfa, ikinci sayfa şeklinde. Bunların arasında geçişlerin nasıl yapıldığını göreceğiz. Sonraki videolarda ise <clears throat> sayfalar arasında veri transferi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Şimdi bakın burada benim bir sayfam var. Boş bir sayfa, stateless widget var. Şunun ismini değiştirelim. Neden değiştirelim? Çünkü bu sayfaya dönerken diğer sayfalardan bu sayfaya geçiş yaparken buradaki stateless yapısının ismini kullanacak. Dolayısıyla buna ana sayfa 1 diyelim mesela. Refactor dedik. Buradaki alt kısımdaki isimleri de gerekli şekilde değiştirdi. Yani üstlere de değiştirdi. Şuradakileri bakın, normal ben bunu manuel elle yapsaydım şunu da getirip değiştirmem gerekirdi. Refactor yaptığım zaman otomatik olarak sayfadaki her şey değişiyor. Şimdi buraya bir tane elevated button ekleyelim. Bunun içerisine fonksiyonunu yazalım. Diyelim ki buna text işte B sayfasına git, ikinci sayfaya git şeklinde. B sayfasına git. Ben ana sayfadayım. Buradan B sayfasına gitmesini bekleyeceğiz. Peki ne yapacağız? O zaman buraya bu kodları yazacağız. Peki yazdığımız kodlar nasıl olacak? İşte onu da ikinci sayfaya yapmamız gerekecek. O zaman şuradan yeni bir Dart file açalım. Sayfa 2. Bu dosyanın isminin önemi yok. Dosyanın ismiyle değil, biz içerisindeki stateful yapısıyla birlikte çağıracağız. O zaman bu da biz ana sayfa 2 diyelim. Buraya da aynı şekilde stateless yapısı koyalım. Bunun adına da ana sayfa B diyelim. B'ye gitmiş olsun. Sonra şuraya gelelim. Buradaki scaffold yapısını şöyle kopyalayalım. Buradaki container'ın yerine yapıştıralım. Bu da tamam. Bakın buraya da bir buton eklemiş olduk ama burada bazı hatalar veriyor. Çünkü şuraya Material Dart dosyasını ekleyip buradaki widget ağacının oluşmasını sağlayacağız. Şimdi benim ana sayfam bu. Burada da bir B sayfası var. Elevated button'la ilgili. Burada da C sayfasına yönlenmesini isteyeceğiz. Ayrıca ben tekrar buraya döndüğüm zaman bu scaffold'un içerisinde bir tane de app bar koyalım ki hangi sayfada olduğumuzu görelim. App bar'ın içerisine de title text buranın ana sayfa olduğunu belirtsin. Burada da B sayfasına gidecek. Bunu bir çalıştıralım.
Bakın geldi. Ben şu an ana sayfadayım. B sayfasına git diyeceğim. Burada da C sayfasına git çıkacak. Yine buraya geliyorum. Şuraya app bar ekleyelim. Title text. Buna da burası B sayfası dedik. Sayfa B. Tekrar kaydettik. Şunu da kaydedelim. B sayfasına git dedim. Bakın şu an çalışmıyor. Neden? Çünkü bununla ilgili ben herhangi bir fonksiyon yazmadım. Peki. Şimdi bunun fonksiyonunu yazalım. Bize sayfa 2'ye, yani şu sayfa 2 dediğimiz B sayfasına bizi göndersin. Bunun için bakın şuradaki fonksiyonun içerisine giriyorum Elevated button'ın. Bu butona bastığım zaman çalışacak. Burada Navigator özelliğini çağırıyorum. Nokta push özelliği var bunun. Buradaki context dediği bu mevcut sayfayı temsil ediyor. Buradan nereye gideceğini belirleyeceğiz biz. Buradan material page route diyoruz. Bakın bu builder kısmını ellemiyoruz. Bu ikinci kısma da burayı silip parantez içerisinde context mevcut sayfadan eşit büyük diyoruz. Buraya da gideceği sayfayı yazıyoruz. Gideceği sayfa ne peki? Buraya geldiğimiz zaman şöyle bakıyoruz. Ana sayfa B'ye gitmesini isteyeceğiz. O halde gelip buraya ana sayfa B parantez açıp kapattık ve burayı sonlandırmış olduk noktalı virgül. Bakın hata verdi. Neden? Bu ikinci sayfayı biz projemize dahil etmemiz lazım. Hemen geldik şuraya. Tıkladık. Ana sayfa 2'yi, yani ana sayfa B'yi buraya dahil et dedik. Bakın ana sayfa 2 isimli dosyayı buraya dahil etmiş olduk. Oradaki şu fonksiyonu çalıştırmasını bekleyeceğiz. Çalıştırıyorum. Bakın B sayfasına git dedim. Buradan zıpladı gitti. Aynı şekilde bir de C sayfasına git ekleyelim. Şurada C sayfasına git. Bunun için de sayfa C'ye gidecek. Tabi böyle bir sayfa yok. Bunu komple kopyalayalım. Buraya gidelim. Dart file ekleyelim. Ana sayfa C olmadığı için hata veriyor. Şurada yeni diyelim. Ana sayfa 2. 2 vardı. O zaman 3'ü oluşturacağız. Dosya isminin çok da bir önemi yok. Getirdik buraya yapıştırdık. Bakın ana sayfa C olması gerekiyor bunun. O zaman gelip şuradan refactor yapalım. Rename ana sayfa C diyelim. Buraya gelmesini bekleyeceğiz biz ana sayfa C'ye. Bu zaten ana sayfa C'de. Burada bazı işlemler yapacağız. Yani buton sayımızı arttıracağız. Şimdiden onları arttıralım. Şurada nerede bitmiş?
Elevated button. Şunun yeri yanlış. Şunun yeri yanlış. Bu da aynı şekilde. Bu şuradaki süslü parantezin içerisinde olacak. Ana sayfa C'ye gidecek. Bunun da ana sayfa 3'ünü ekleyelim. Şimdi tekrar ana sayfaya biz gelelim. Biraz karışık gibi oldu ama siz yaptığınız zaman da görürsünüz. Nerede hata varmış? Sayfa 3'te hata varmış. Bunu da buradan alalım. Şu butonun süslü parantezin içerisine koyalım. Bu da tıklandığı zaman diyelim ki geldiği sayfaya git. Artık şunu silelim. Butonların ismini değiştireceğiz. Şöyle. Şuraya kadar sildik. Burayı bir boş bırakalım. Üçüncü sayfadayız. Sadece bunu görmüş olalım. Şuraya 3 tane buton yerleştirelim. 2, 3. Diyeceğim ki şuraya geldiği sayfaya git. Ana sayfaya dön. Şuna da ana sayfaya git. Ana sayfaya dön, ana sayfaya git. Farklı bir şey. Bunları da göreceğiz. Ana sayfaya git. Peki. Geldik buraya. Çalıştırdık. Hata vermedi. Yine şuradan bir gerekirse hot restart'la çekeriz. Ana sayfadan başlasın. Şuradan başlayalım yeşil butona. Hot restart'la. Evet, yenilemedi aslında. Heh, döndü. Şimdi ana sayfadayım ben. Yani buradayım. B sayfasına git dedim. B sayfasına geldi. C sayfasına git dedim. Tabi burada C sayfasında şu kısmı değiştirmem lazım. C sayfası diyeceğiz buna. Tamam, bunu da hallettik. Bakın geldiği sayfaya git. Buna bastığım zaman B'ye gitmesini beklerim. Ana sayfaya dön. Ana sayfaya komple gitmesini beklerim. Bir de ana sayfaya git var. Bu ikisinin farkı ne? Şuradaki bakın geri dönüş tuşu var. Bu geri dönüş tuşunu ana sayfaya dön dediğimiz zaman bunu iptal etmesini beklerim. Şurada ana sayfaya gittiğim zaman geri tuşuna bastığım zaman tekrar buraya dönerim. Yani ilk sayfaya gidecek ancak buraya tekrar bir geri dönüş sağlanmayacak. Ben bu aradaki farkı görmeniz açısından ikisini de ayrı ayrı yapmış oldum. Şimdi bunların kodlamasını yapalım. Geldiği sayfaya git basit zaten. Buna diyeceğiz ki navigator nokta pop context parantez içerisinde context. Geldiği yere git. Bu tabi şurada olacak. Şunu keselim. Şu geldiği sayfaya git. Bir önceki sayfaya gidecek. Sonra ben şurayı da iyi biliyorum zaten. Bu da ana sayfaya dön butonum var ya benim.
Pardon, ana sayfaya git butonum var ya benim. Bunu da kolaylıkla şu kısmı halledeceğim. Buna da diyelim ki neymiş bu dosyanın adı? Ana sayfa 1. Ana sayfa 1. Burada benden bir şu ana sayfa isimli dosyayı import etmemi bekleyecek. Bu da tamam. Geriye sadece farklı olarak şu kaldı. Şimdi bu haliyle bir çalıştıralım. Görelim neler olmuş. Şöyle bir hot restart çekelim. Çalışsın en baştan. Sonra buradan yönlendirmemizi yaparız. Bakın geldi. B sayfasına git. C sayfasına git. C sayfasına geldik. Geldiği sayfaya dön. Bakın bir önceki sayfaya döndü. Burayı henüz kodlamadık. Ana sayfaya git diyorum. Aynı şekilde geldik. Bakın ana sayfadayım. Geri tuşum aktif. Geri tuşuna bastığım zaman tekrar bakın bir önceki sayfaya, yani C sayfasına gittik. Aynı şekilde Android'deki bu tuş da burada aktif. iPhone'larda bu yok ama Android cihazlarda bu var. iPhone'larda da şuradaki buton var. İkisini de kullanabiliriz. İkisi de bu işlemi yapıyor. Bakın C sayfasına gittik. Şurada hala benim ana sayfaya dön butonum yok. Onu yaptığım zaman şuradaki buton pasif hale gelecek. Buradan herhangi bir geri dönüş olmamasını sağlayacağım. O halde geldik şuraya. Bakın şu ortadaki butona geldik. Diyorum ki navigator nokta of parantez içerisinde context yapısını çağırdık. Sonrasında nokta pop until diyoruz. Route kısmına nereye yönlensin? Route nokta is first. İlk sayfaya yönel dedik. Peki. Tekrar şimdi şuradan kaydedelim. Hot restart yapalım. Her şey bir başa dönsün. Bakalım doğru bir şekilde çalışacak mı? Evet, ana sayfadayız. B'ye gittik. C'ye gittik. Geldiği sayfaya dedim. Bakın bu tuş hala aktif. C sayfasına tekrar gittim. Ana sayfaya döndüm. Bakın bu butonlar hala aktif. En son burada geldim. Yaptığım son işlem ana sayfaya dön. Bakın gitti. Geriye dönecek bir şey kalmadı. Buna da bastığım zaman uygulamanın sonlandığını gördüm. Bakın uygulama şu an sonlanmış halde. Bu şekilde sayfalar arası geçiş kodlayabilirsiniz. Burada zaten farklı olan yapı ana sayfaya dön butonuyla bizim komple geri dönüş tuşlarının işlevlerini şu komutla, nerede? Şurada. Şu komutla pasif hale getirmemiz. Şu an sadece sayfalar arası geçiş yaptık. Sonraki videolarda da bu sayfalar arasında veri transferinin nasıl yapılacağını göreceğiz.